İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardan beri yaptığım garantili erimeyen turşu tarifi vereceğim. Hep beraber başlayalım yapmaya. Benim salatalığım, kornişon salatalığım var. Havucum var, kırmızı biberim var, yeşil biberim var, gök domates var şöyle. Ondan sonra fasulyem var. Beyaz lahana sarmalık almıştım. Biraz ondan koyacağım. Arkadaşlarım, bu malzemelerin hepsinin olması gerekli değil. Siz olduğu kadarını kullanabilirsiniz. Şimdi hepsini ben yıkadım. Tekrar suyun içinde ısıtı şu anda. Şöyle. Aslında bu benim sarmalık lahana. Ama turşuya da koyacağım ben. Konmayacak diye bir şey yok. Şöyle. Bu şekilde doğrayacağım lahanamı. 3-4 tane gök domatesim var. Bunları da şu şekilde ben dilimleyeceğim. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Yani halka halka da doğrayabilirsiniz. Şöyle yeşil biberleri şu şekilde böyle böyle yapacağım ben. Yaracağım bu şekilde. Kırmızı biberleri yuvarlak yuvarlak yapacağım. Çekirdeğini de çıkaralım bu şekilde. Havuçlarımızı da soyalım. Şöyle. Biraz süslü olsun diye şöyle bir aparatla ben şöyle dilimleyeceğim. Siz de böyle bir aparatınız varsa yapabilirsiniz veya yuvarlak yuvarlak uzun uzun kesin arkadaşlar. Şöyle havuçları bu şekilde doğrayacağız.
Salatalıklarımız var arkadaşlar, kornişonlarımız. Bunların da şöyle arkasına, önünü alalım. Ondan sonra dileceğiz. Şöyle küçük küçük kornişonları bütün bütün koyabilirsiniz arkadaşlar. Şunları da bütün bütün koyun. Şu salatalıkları da şöyle aparatla gene şöyle biraz süslü olsun diye dileceğim. Şöyle şöyle biraz süslü oluyor böyle. Şimdi ben arkadaşlarım miktar vermedim. Evde ne varsa 1-2 ondan, 1-2 ondan, 1-2 ondan koydum. Şu şekilde. Fasulyem var arkadaşlar. Bunları yıkayıp temizleyeceğim. Şöyle. Bunları haşlayacağım. Kaynar suyun içinde 5-10 dakika tutacağım. Ondan sonra soğuk suya koyacağım. Şoklayacağım arkadaşlar. Fasulyeyi de kullanacağım turşuda. 3 baş, 3 kelle sarımsağım var benim. Onları suya ısladım. Önceden ıslamıştım. Daha fazla da sarımsak koyabilirsiniz. Sarımsak lezzet verir turşuya. Bunların hepsinin kabuklarını soyalım. Şimdi suyunu hazırlayalım arkadaşlar. Turşu suyu hazırlayalım. 1 litre içme suyu koyuyorum ben. Çeşmeden kullanmıyorum. Klorlu veya kireçli olabilir ondan dolayı. Kaynatılmış, soğutulmuş su olabilir. Ben hazır su kullanıyorum. Şimdi 1 litre su koyduk. Bana daha fazla lazım. Ama ben şimdi 1 litresini hazırlayayım. Şimdi 3 kaşık tepeleme yemek kaşığı kaya tuzu koyuyoruz içine. Bu öğütülmüş kaya tuzu. 2, 3. Tepeleme kullandık arkadaşlar. Şimdi şöyle bunu karıştıralım. Elimizi yıkayalım. Elimizde de karıştırabiliriz.
Şimdi elinizi yıkayın ama arkadaşlar. Bunu eriyesiye kadar karıştırın. Biz önceden beri yaptığım benim tarif. Annemle beraber bu şekilde yapardık turşuyu. Daha önceden rahmetli annemle bu şekilde öğrendim ben. Şimdi bu erisin. Bir de yumurtayla test edelim arkadaşlar. O kap geniş geldi arkadaşlar. Ben yumurtayı da denemek için yumurtayı yıkadım. Tekrar 1 litrelik kavanoza koydum suyu. O şekilde yapacağım arkadaşlar. Yoksa yumurtanın kapta altı değdi yere. Ondan dolayı onda yapamayız. Şimdi yıkadığım yumurtayı koyuyorum. Eskiden de bu şekilde yapardık arkadaşlar zaten. Bu kesindir arkadaşlarım. Zeytinde de tuzunu ayarlamak için bu yöntem kullanılabilir. Şöyle bakın. Yani bu kadar şöyle küçük bir para üstü kadar çıkması gerekiyor. Üstüne baş parmağımız gibi düşünün. Tırnağımız gibi düşünün. Para gibi düşünün. Daha da biraz tuz var içinde arkadaşlarım. Erimemiş. Yumurta testi en iyi testtir. Onu da göstereyim dedim size. Şeker koyacağız arkadaşlarım. Ama şu şekilde. Yani tepeleme değil. Silme gibi düşünün. Bir yemek kaşığı koyduk. Limon tuzu koyuyorum. Tepeleme bu. Bir çay kaşığı. Şöyle bakın. Daha ekşi olması istiyorsanız limon tuzunu biraz daha koyabilirsiniz. Sirkesini ben bir çay bardağı koyacağım. Bir su bardağı da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu eritiyoruz. İçine sirkeyi de koyuyorum. Bir çay bardağı üzüm sirkesi kullanıyorum ben. Şu şekilde.
Bunu eritelim arkadaşlar. Burada fasulyeleri haşlayacağımı söylemiştim arkadaşlar. Suyu ocağa koydum. Kaynıyor. İçine fasulyeyi atıyorum. Yapacağım kadar fasulye kullanacağım. Az bir miktar kullanmak istiyorum ben. Yıkadım. İkiye böldüm fasulyeleri. Şimdi kaynasın. Bunlar bir 10 dakika falan kaynasın. 5-10 dakika tutalım arkadaşlar kaynak suyun içinde. Fasulyeler haşlandı. Kapatıyorum. Şimdi çeşmeden aldığımız soğuk suyun içine atıyorum arkadaşlar. Bu şoklama. Şimdi bunun içinde, bu suyun içinde biraz duracak. Ondan sonra süzeceğim. Fasulyeyi içinden alacağım. Ben az bir miktar koyacağım. Sizin fasulyeniz varsa daha fazla koyabilirsiniz. Çok güzel, çok lezzetli oluyor turşuda fasulye. Şimdi biraz duracak, süzeceğim. Şimdi arkadaşlar benim 3 litrelik cam kavanozum var. Yettiği kadar yapacağız. 2 tane cam kavanoz yapacağım ben. Şöyle 4-5 kadar sarımsak koyuyorum. Ben sarımsakları doğradım. Şöyle bir avuç nohut koyuyorum. Önce lahana koyuyorum arkadaşlar. Yani siz isteğe göre sıralayın. Salatalık dilimleri atıyorum. Yani şöyle bütünlüğü falan doğramıştım. Doğrama da var, bütün de var. İstediğiniz şekilde sıralayın bunu. Şöyle kırmızı biber koyacağım. Renk versin diye.
Bu arada bir tane de limon koyacağım içine. Dilmeyi unuttum. Onları da kullanacağım. Şöyle yeşil biberleri de koyayım. Rastgele arkadaşlar atın içine. Şimdi ben 3'er litrelik 2 tane kavanozum var. Malzemem artarsa başka yapacağım. Aha. Yani evdeki malzemelerle yaptığım şey bu. Az malzemeniz varsa çok az da 1 litrelik de yapabilirsiniz. Üstüne bir daha lahana koydum. Şöyle havuçlarla süsleyeyim. Bu kendinize göre ayarlayın bunu. Renk versin diye. Şimdi yeşil domatesleri, yani olgunlaşmamış gök domatesleri de koyuyorum. Yani siz bulamazsanız koymak zorunda değilsiniz. Şöyle limon dilimlerine de süsleyeceğim. Şöyle birkaç dilim koyacağım. Fasulye haşlamıştık biliyorsunuz. Şöyle. Ben seviyorum içinde fasulye turşusunu. Şöyle tekrar kırmızı biber koyalım. Şöyle kırmızı biberin yeşillerini de ben doğradım. Birkaç tane.
Şöyle sivri biber acı koyalım. İyi olur. Turşuda hafif acı olması iyi olur. Kabukları soyulmamış sarımsakları da koyduk. Bunlar vitamindir arkadaşlar. Şöyle sarımsak biraz daha koyuyorum. Kabukları soyulmuş bunlardan. Şöyle biraz daha nohut koydum. Şimdi hazırladığımız 1 litrelik suyu koyuyorum. 1 litre tam doldurmadı. 3 litrelik kavanozu şuralarda kaldı. Bakın. Ben bir daha 1 litre hazırladım. Şimdi arkadaşlar öbür kavanozu da aynı bu şekilde dolduracağız. Ben bunları akşam yapıyorsak sabaha kadar, sabah yapıyorsak akşama kadar bekletiyorum. Hava almaması için poşet sıkıştıracağım. Ağzını kapatacağım. 12 saat sonra görüşelim tekrar. 12 saat oldu. Şimdi turşuyu açıyorum ben. Poşeti hava almasın diye koymuştum. Bakın nasıl çöküyor. Şöyle. Bakın. Altına leğen koydum. Şimdi üzerine malzeme koyacağız ya, taşar o zaman. Şöyle biraz lahana koyacağım. Siz istediğiniz malzeme, hangi malzemeniz arttıysa ondan koyabilirsiniz. Yani doğranık malzemeniz yoksa yeniden malzeme hazırlayabilirsiniz. Benim malzemem yoktu, yeniden ben yaptım. Doğradıklarım bitmişti çünkü. Üstüne salatalık biber gelirse daha iyi olur. Havuç bastırır. Şöyle.
Tabi biraz suyu taşacak. Eliniz temiz olsun bu arada. Yıkayın. Öylesi yapın. Şimdi arkadaşlar evinizde kereviz varsa onun dallarını da yapraklarını da kullanabilirsiniz. Seviyorsanız eğer. Sevmiyorsanız bir şey diyemem tabi. İyice bastırın. Ben şöyle maydanoz koyacağım en üzerine. Şimdi biz İzmir'de bunun üzerine tarhana otu da koyuyoruz. Koyabiliyoruz yani. O da çok güzel yapıyor. Şimdi arkadaşlar ben turşu su yüzüne çıkmasın diye şöyle asma dalı kopardım bahçeden. Şöyle asma dalını şöyle sıkıştırın. Böyle olunca daha iyi olur. Turşular suyun yüzüne çıkmaz. Şöyle. İşte biz bu işlemi şeyle yapıyoruz. Yani ya asma dalına ya tarhana otunla yapıyoruz. Yalnız kerevizde de denemeyi unutmayın. Kereviz de çok güzel oluyor. Şimdi ağzını kapatmadan önce bir suyuna bakın. Suyun tadına, ekşisine. Şimdi önceden yaptık ya, bunun erittik koyduk. Bunun ekşisi, limon tuzu, tuzu yani nasıl gelecek diye bir tadına bakın. Şimdi benimkisi birazcık mesela az gelmiş. Şöyle 2-3 tane limon tuzu atacağım. Çok az. Fazla değil. Şöyle yarım yemek kaşığı daha kaya tuzu atacağım. Arkadaşlarım. Ondan sonra şöyle bir poşet koyacağım. Hava almasın diye tekrar turşumuz. Şöyle ağzını kapatacağım. Ben öbür kavanozumun da eksik yerini doldurdum. Şöyle üzerine maydanoz koyacağım. Şöyle asma dalları yıkanık leğenin içinde zaten.
Dediğim gibi benim biraz hafif ekşisi az geldi. Şöyle kaşığın ucundan limon tuzu, yarım kaşık tuz koydum. Kaya tuzu. Şu limon dilimi koyacaktım üstüne. Unuttum. Ama marketlerde satılıyor, bunların üstlerine aparat konuyor şöyle. Yani öyle bir aparat da alıp koyabilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde de poşeti koyabilirsiniz. Bu şekilde de hava almaz. Şöyle kapatın. Serin bir yere, dolabınızın içine, kilere bir yere kaldırın. Turşularımızı arkadaşlar kilerimize kaldıracağız. Dolaba koymaya gerek yok. Ama koyarken altına bir tepsi, leğen gibi bir şey koyalım. Taşabilir. Ondan dolayı yer kirlenmesin diye, yani taşmayabilir de. Ama bir leğenle koysak iyi olur arkadaşlar. Bir de sizlere şunları söylemek istiyorum. Turşu yaparken taze sebze kullanın. Daha iyi oluyor o şekilde. Bir de ölçü olaraktan siz fazla miktarda yapacaksanız suyu fazlalaştıracaksınız. Hani tek su da hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Bu 1 litreliği aynı ölçülerde birebir devam ettirin. Mesela 2 litre yapacaksınız. Aynı ölçü kabında 1 litrelik verdiğim ölçünün 2 mislini kullanın. 3 litre yapacaksınız. Gene 1 litrelik verdiğim ölçüyü 3 kere koyun suyun içine. Aynı birebir ölçü yapın. Garantili turşu tarifidir. Benim 3'er litrelik cam kavanozum vardı. Şimdi ben 2,5 litrede su hazırladım bunlara. Turşulara arkadaşlar. O şekilde doldu. Yani bir 3 litrelik kavanoza 1 litre su iyi gelmiyor arkadaşlarım. 1,25 falan litre koyman gerekiyor. 2,5 litre su hazırladım çünkü bunlara ben. Siz de o şekilde yapın. Arkadaşlar Turşuyu bir de benim yaptığım tarifte deneyin derim. Çok güzel, çok nefis oluyor. Bir deneyin arkadaşlar. Beğeneceğinize eminim. Beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basın. Abone değilseniz kanalıma abone olun. Bildirim ziline basın. Afiyetle kalın. Çok teşekkür ederim. Sağlıklı günlerde tüketin inşallah turşularınızı.